Merhaba arkadaşlar, bugün gelişime odaklanmaktan bahsedeceğim. Direkt konuya giriyorum hemen. Şimdi mesela biliyorsunuz, eski videolarımı izleyenler varsa bilir. Ben bayağı şeydeyim abi. Yani böyle depresyonda gibiyim. Sürekli üzgünüm. Sürekli böyleyim. Ve artık bundan çıkma zamanı geldi. Bunu şimdi böyle direkt karar vermedim tabii ki. Şöyle oldu. Birazcık zamanla sürekli ben boş yere oturduğumu ve hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Basbayağı hiçbir şey yapmıyorum. Evdeyim sürekli. Ve tamamen boşa geçiyor zamanım. Dedim oğlum böyle gitmez. Çünkü sıkılmaya başladım abi artık. Yani yeni bir şeyler istiyor insan tabii sonuçta. Sonra dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim? Birkaç tane şey öğrenmeye çalışıyorum şu anda. dört beş tane yeni bir şey ekledim hayatıma. Ne ekledim? Şu an kodlama öğrenmeye çalışıyorum. C plus plus öğrenmeye çalışıyorum. Sonra meditasyon yapmaya başladım. Evet. İlk defa denedim. Daha bugün ilk defa denedim bu arada onu. Yani kodlamayı zaten yapıyorum. dört beş gündür öğrenmeye çalışıyorum, yapıyorum diye. Sonra kitap okumaya başladım ki ben hiç kitap okumayan birisi değilim. Ama bunu düzene soktum, kitap okuma olayını gerçekten. Bayağı düzene soktum. Sonra felsefi olarak birazcık araştırma yapmaya başladım. Yaşam hakkında özellikle. Sonra da müzik yapmaya başladım. Yani şu an yapmıyorum. <laughs> Ama söz falan yazacağım ben. Arkadaşım var, o da prodüktör olacak. Pro- producer pardon. Prodüktör ne amına koyayım? <laughs> Neyse aga. Öyle olacak işte. Yani hayatımı birazcık düzene sokmaya, yeni şeyler öğrenmeye, bir geleceğim için bir tasarım yapmaya, bir şeyler yapmaya başladım. Ve bugün anlık olarak bayağı bir şey geldi, böyle bir enerji geldi. Çok iyi hissettim bugün kendimi. Çünkü sabah uyanmıştım bugün, bok gibiydim. Bak sabah uyandığımda gerçekten bok gibiydim. Gözlerimi açtım, böyle tüm vücudum ne bileyim uyuşuk gibi, çok yorgun hissediyorum. Hiç yataktan kalkasım yok. Zaten gittim duş aldım. Ondan sonra işte kahvaltı falan hazırlayacaktım. O kadar üşendim ki yatağa geri yattım böyle yirmi otuz dakika yatakta kaldım biraz daha. Hiçbir şey yapasım yoktu. Lan sonra dedim ne oluyor amına koyayım ya, niye bugün böyle hissediyorum falan dedim. Neyse sonra zorlana zorlana yemeğimi yaptım, kahvaltımı yaptım. Sonra direkt bilgisayar oturdum vallahi hiçbir işimi halletmeden full oyuna girdim. Çünkü hiçbir şey istemiyor abi adamın canı. Hiçbir şey istemiyor canım. Akşam oldu. Şu an saat olarak söyleyeyim. Neyse işte akşam oldu abi. Akşam olduktan sonra dedim patene mi çıksam? Baktım havaya. Paten sürüyorum bu arada bilmeyenler için. Bayağı uzun süredir, sekiz yıldır falan. Havaya baktım sonra hava güzel. Rüzgar da yok. Derece de yüksek. Soğuk da değil. Tişörtle bile sürülebilir ki tişörtle sürdüm zaten. Sonra çıktım patena. Çıktıktan sonra çıktığımda da tabii ki böyle çok yorgundum. Hala vücudum uyuşuk uyuşuktu. Ama bayağı bir kahve içmiştim ve kahve falan da yemiştim yani bayağı. Bayağı dedim enerji lazım bana çünkü şu an bok gibi hissediyorum ve bunu değiştirmem lazım. İçtikten sonra İndim işte aşağı abi. Bizim zaten burası direkt bayır aşağı. Yani ben dışarı çıktığım için dışarı çıktığım gibi direkt bayır iniyorum. İndikten sonra hala enerjim yok. Sonra bir an böyle enerji geldi. Hiçbir sebep yok yani. Anlamsız bir şekilde bir enerji geldi. Arkada da abi Jagged açtım. Evet, Jagged. Evet, Jagged dinliyorum.
Ben ne süpermenim ne de Rain Man'im ama öldüreceğim bitchleri ve de
Jagged manyakçı açtım böyle. Ne bileyim çok sardı abi. Aşırı sardı ya. Ve deli gibi paten sürdüm. Ceket almıştım. Ceket giyiyordum. Şu an kış ayındayız bildiğiniz gibi. Sonra ceketi çıkardım, sardım böyle. Etek gibi. Ondan sonra abi tişörtte sürdüm vallahi deli gibi. Çok güzeldi ya. Çok müthişti. Ve geldiğimde dedim oğlum şu an harika hissediyorum. Hayatımın kötü olduğunu düşünüyordum sürekli. Hayatım bok gibi ya <laughs> falan filan yapıyordum böyle. Sonra harbiden bunun üzerine detaylı bir şekilde düşündüm. Kendi kendime oğlum kafamda oluşturuyorum böyle. Kafamda karmaşıklaştırıyorum. Ve diyorum ki benim hayatım kötü. Değil aga, değil amına koyayım. Mis gibi hayatım var ya. Gerçekten mis gibi hayatım var yani. Hiçbir sorunum yok aslında. Birazcık para sorunu var, o kadar. Onun dışında bir sağlık sorunum veya psikolojik bir sorunum vesaire hiçbir şey yok abi. Hayatım mis gibi aslında. Her şeyi yapabilirim. İstediğimi yapabilirim. Boş yere kafamda bazı şeyleri kendi kendime kurup değiştiriyorum. Bunu fark ettim. Bunu gerçekten fark etmemiştim uzun süredir. dört beş aydır. Şu an fark ettim ve direkt dedim bunun değişmesi lazım. Değiştirdim de. Evet, bu kadar basit. Easy peasy lemon squeezy.
Easy peasy lemon squeezy.
Sonra video çekiyorum gördüğünüz gibi. Bu da bir şey, kişisel gelişim mi diyeyim, gelecek için yatırım mı diyeyim, video da bunlara dahil. Daha çok video atmaya çalışacağım. Önce onu söyleyeyim. Çalışacağım bu arada, atacağım demiyorum. Net info vermeyelim. Bir de videolarımı edit falan yapmayı düşünüyorum. Normalde editte iyiyimdir aslında. Ama düşünüyorum oğlum, bu konuşma videosunda ne tarz bir edit yapabilirim? Böyle bak şurada bile diye bir şey patlasa ne olacak oğlum? Yani nasıl bir edit yapabilirim diyorum. Max yetenekler şunlar mesela, arkaya bir şarkı koyabilirim. Böyle lo-fi falan koyabilirim. Ya da nasıl desem videonun ekranına böyle görüntü falan getirebilirim. Mesela ben diyorum insan anatomisinde şunlar şunlar vardır falan filan diyorum. Ona bir şey getirebilirim. Ya da zekice bir şey söyleyeyim de Sherlock editi yap. Oha lan, harbi bayağı şey yapabilirmişim bu arada. Yapacağım. Bu videoyu almayabilir ama ileriki videolara yaparım. Neyse abi. Diyorum ki kendinize odaklanın. Tamamen kendinize fokuslanın. Geleceğinize fokuslanın. Ve kendinizi geliştirmeye odaklanın. Çünkü sizin şu an yaptığınız dopamin salgıları, yani oyun oynayarak, alkol içerek, sigara içerek, ne neyse işte aga, şu anda ne yaparak kolay yoldan. Reels izlemek, Reels izlemek en basit örnek. Rapçi gibi oldum. Yo. Reels izlemek size çok kolay bir şekilde dopamin salgılatıyor. Zaten bununla ilgili bir milyon tane video gördünüz, o yüzden hiçbir şey demeyeceğim. İşte abi gidin dopamin kaynağınızı, motivasyon kaynağınızı değiştirin. Gidin mesela Reels izlemek yerine yeni bir şey öğrenin, yeni bir hobi edinin. Siktir, çok klişe oldumdur.
Mesela video izlemek yerine gidin güzel bir film açın. Size bir şeyler katacak filmler açın. Onları izleyin ve onlardan kendinize bir şeyler katın. Evet. Ve bir şey diyeyim mi? Benim karakterimin tüm gelişimini sağlayan şey filmlerde gördüğüm karakterlerdi. Şakasız söylüyorum bunu. Yani abi ilk özendiğim, hayatımda ilk özendiğim film karakteri La Casa de Papel'deki profesördü amına koyayım. Ve ben iki yıl boyunca şöyle gezdim bak. Gözlük de takıyordum bu arada, benim gözlerim de bozuk, miyop var. Çok düşük bir seviye ama. Ama sırf profesör özendiğim için gidip gözlük almıştım, gözlük takmak istemememe rağmen. Gittim onunkine benzer bir gözlük aldım, sürekli şöyle yapıyorum bak. Oğlum. <laughs> Ama on dört yaşındaydım aga ya. Çok yani çok değişik zamanlardı. Çok değişikti. Evet. Sonra gittim Sherlock'a özenmeye başladım. Ondan sonra gittim anime karakterlerine falan özenmeye başladım. Her türlü özeniyor insan. Özellikle benim türde böyle sürekli olarak evde takılan, çocukluğundan beri evde takılan insanlar film veya dizi karakterlerine özeniyorlar. Yani ilk insan babasını görür de figür olarak, ben babam figür olarak görülecek bir karakter değil. Öyle işte. Her türlü insan kendine bir figür seç. Oğlum biz konudan nereye geldik amına koyayım? Bak konudan konuya atladık ha. Diyorduk dopamin, mopamin. Oradan <laughs> diyor arkadaşlar kendinizi geliştirin. Oğlum ne alaka harbiden ya? Video çok, konusu çok farklı yere gidiyor. Bu videonun üç başlığı olabilir. Dopamin, karakter seçimi. O videoyu zaten yaptık. Bir de kişisel gelişim falan. Neyse aga ya, olsun. Rastgele bir şeyler sallıyorum buraya işte. Siz dinleyin. Bilgi bilgidir sonuçta. Neyse ben çok konuştum. Yarım bıraktığım konular olabilir ama yapacak bir şey yok. Hadi iyi geceler. Aga bitti sanmış olabilirsin ama bir şey daha diyeceğim. Şu an kendimden bahsedesim var biraz. Şu saçı görüyorsunuz değil mi agalar? Bak şu saçı görüyorsunuz. Bayağı uzun şu an ve çok karmaşık. Bu saç ben üç numaraya vurdum. yedi sekiz ay önce. Evet, yedi sekiz ayda maksimum bu kadar uzadı amına koyayım. Çok yavaş uzuyor. yedi sekiz ay önce üçe vurdum saçımı ve üçe vurduktan sonra işte eşit bir şekilde uzamasını istediğim için üçe vurdum. Çünkü kafamda farklı bir saç modeli var. Gerçekten çok çılgın bir şey. Ve harika olacak. Şu an uzuyor gördüğünüz gibi yani. O yüzden böyle karmaşık. Abi niye yanları kesmiyorsun, arkayı niye kesmiyorsun falan demeyin abi. Hadi bay bay. Abi burada bir şey fark ettim. Yakından çok yakışıklı çıkıyorum lan ben. Uf. Abi inşallah.
Bye bye.